Biz Bağrıyanık Mahallesi sakinleri olarak mahallemizde olan uyuşturucu satıcılarından, kristalcilerden, hırsızlardan artık cinnet geçirmeye başladık. Bizim mahallemizin adını kötüye çıkartıyorlar. Çoluğumuz çocuğumuz sokağa çıkamaz oldu. Geçen sefer uyuşturucular kendi aralarında kavga ediyorlar. <clears throat> Muhtarımızın ve mahallenin adlarını veriyorlar. Adlarını verdikleri halde muhtarımızı içeri alıyorlar. Aynı kristalciler kendileri iki tane adam vurup üzerinde uyuşturucu yakalatıp narkotik elinden aldığı halde sabahısına serbest bırakıyorlar. Şu an bütün kristalciler evlerinde yatarken bizim mahallemizin muhtarı Kilis cezaevine gönderiliyor tutuklu olarak. Bakın muhtarımızın kapısı kapalı. Biz mahallemizin muhtarını istiyoruz. Muhtarımız mahallemizin namusudur. Namusumuza dokunmayın. Biz çoluğumuzu çocuğumuzu Bağrıyanık Mahallesi olarak ölürüz, öldürürüz de sonuna kadar.
Getiriyorlar, satıyorlar. Eroin getiriyorlar, satırıyorlar. Silahlı adam vuruyorlar, ikinci günü çıkıyorlar. Mahallesini savunduğu için muhtarımız içeride. Biz muhtarımızı istiyoruz.
Adalet istiyoruz, adalet.
Evet, adalet istiyoruz.
Böyle adalet olmaz.
Evet, silahlar silah sıkıyor. Kızlarımıza bıçakları böyle yapıyorlar.
Haydi yukarı.